Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte squishy yapacağım. Çok fena, çok güzel yapamam ama yapmıştım. O da koltuğun arkasına kaçtı. Şimdi tarifleri göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane kağıt alıyorsunuz. Kağıt aldınız mı? Şimdi kalemler lazım. Ne diyeyim? Neyse ben göstereceğim size. Eşyalar yanımda getirdim. Ama ben kullanacağımız zaman göstereceğim sizlere. İlk kağıdımızı alıyoruz. Bir de cetvel varsa cetvel alıyorsunuz. Şimdi iki tane aynı boyutta şeyler çiziyorsunuz. Ben hemen çizip geleyim. Şöyle ben çizdim. Şimdi bunu kesip geleceğiz. Evet, böyle kestim. Kesmem çok güzel değil yalnız. Şimdi böyle kestik. Bir detay çizeceksiniz buna. Şuraya detay çiziyorsunuz. Hemen çizelim. Çizip gelelim. Ben sizle birlikte çizmek istediğim için <laughs> bu arada ben okul şeyle yapıyorum şöyle. Birlikte yapmak istediğim için birlikte yapacağız. İlk siyah kalemi alıyoruz. Ben de aynı yapmak isteyenler diyeyim şöyle. Bir tane kalp çiziyorsunuz. Ve sizin adınızın ilk harfini yazıyorsunuz. Benim adımın ilk harfi M. Şöyle M yazdım. En sevdiğimiz renkle kalbimizin içini boyuyoruz. Şöyle boyadım gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci kalbimizi yapıyoruz. Birinin baş harfini gene yazıyoruz. Ben abiminkini yaptım. Abiminki de M şöyle Miraç Miray. Onun en sevdiği renk yeşil diye hatırlıyorum. Neyse. Şöyle göstereyim. Ondan sonra bir tane daha kalp yapıyorsunuz. Yine birinin adını şey yapıyorsunuz. Ben anneminkini yapıyorum. Anneminki Ö. Şöyle anneminki Özge. Annemin en sevdiği renk turuncu diye biliyorum. Turuncuya boyadım. Allah!
İnşallah düzgün sabitlemişimdir. Tamamdır. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha kalp çiziyoruz. Ona da birininkini yapıyoruz. Ben babamınkini yaptım. Babamın en sevdiği rengi bilmediğim için soracağım. Babamınki maviymiş. Hemen babamın kalbini de maviye boyuyorum. Şöyle. Hayrettin babamın ismi. Şimdi yanına da kocaman bir kalp yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Onu da bütün renklerine göre boyuyoruz. Mesela benimki pembe olduğu için kenarları pembeye boyuyorum. Şöyle yapıyoruz. Kameradan çok net çıkmıyor ama bak pembeye boyadım şuraları. Ve şuraya da bir pembeyle yuvarlak çizdim, M yaptım. Çok gözükmüyor olabilir ama öyle. Şimdi ikinci rengimiz yeşil. Yeşille hemen kalbin kenarlarını boyuyoruz. Hemen bir tane daha daire ve içine M yazıyoruz. Şöyle. Ah bak kamerada çıktı şöyle. Şimdi sıradaki rengimiz turuncu. Hemen turuncuyla. Şöyle gördüğünüz gibi. Sıradaki mavi. Ondan sonra şöyle bitti. Bunun aynı ölçüsüyle bir tane daha yapıyoruz. Göstereceğim hemen sizlere. Şöyle bunu yaptım. Bir tane de böyle yaptım. Bunun bir renk seçip boyuyoruz. Ben tabii ki de hepsini koyu maviye ya da sarıya boyamayı düşünüyorum. Ve sarıya boyayacağım. Ya da sarıya boyamayacağım. Direkt böyle dursun. Şimdi bir tane de koli bandı lazım. Koli bandı unutmuşum. Koli bandıya getirip geliyorum. Şimdi koli bandı aldım geldim. Sizlerle birlikte yapacağız.
Şimdi nasıl yapılacağını siz bilmediğiniz için yani ben göstereceğim sizlere. Ama şimdi bir ilk yapayım. Zaten şimdi sinirlerim yerine gelecek. Bu bant beni sinirletiyor. Sinirledi. Şöyle. Bir düzgün yapıştırabilsem şunu. Tamam. Makas bizim çok ihtiyacımıza yarıyor. Bu yapacağımız şey için. Evet. Şuralarını hemen bantlayalım. Tamamdır. Şöyle şuralarını bantladım. Gördüğünüz gibi kenarlarını. Şimdi öbür yan tarafını da bantlayacağız. Şöyle bir yapışsa. Heh, yapışabildi sonunda. Yapışamamış. Yapıştı. Tamam, yapıştı. Yapışmış. İnşallah doğru düzgün kesebilirim. Sen mi geldin? Neyse. Hemen şuradan da keselim. Direkt kesti lan. Makas çok sivri. Evet. En sinir olduğum şey oldu. En sinir olduğum şey oldu. Şuranı direkt kesivereceğim.
Evet, bir tarafı boş kalacak şekilde şöyle. Şimdi şu arasına pamuk ya da poşet koyacağız. Ben poşet koyacağım. Pamuk denedim. Olmadı, biraz sert oldu. O yüzden poşet koyacağım. Sizin poşet koymanızı tercih ederim ama siz istediğinizi yapın. Ben poşette yapmaya karar verdim. Evet, şöyle içine poşeti koydum. Şuralarına bantladım, oldu. Bu kadar da bye.